Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nar otuz iki T L, elma, yerli muz kırk dört lira. Evet arkadaşlar. Elma otuz dokuz lira, mandalina yirmi dokuz T L, limon poşet yirmi altı T L değerli takipçilerim. Bim marketlerde çay fiyatlarına bir bakalım. Evet, siyah harman çay yüz on beş T L. Filiz siyah çay yüz doksan beş T L. Rize harman yüz on dokuz T L arkadaşlar. Doğu Karadeniz siyah çay iki yüz otuz yedi T L. Rize turist çayı iki yüz otuz beş T L. Evet, kıyma fiyatları şöylece göstereyim arkadaşlar sizlere fiyatlarını. Dana kıyma yüz yetmiş dokuz T L, dana kuzu sır köfte köftelik arkadaşlar yüz altmış dokuz T L, dana kuşbaşı yüz seksen dokuz T L. Bütün piliç doksan iki T L, fırınlık piliç doksan dokuz T L arkadaşlar. Domates kırk dokuz T L, soğan on sekiz T L, patates on üç T L arkadaşlar. Patatesler gerçekten BİM'de güzel. Şimdi ben de alacağım. Patatesin kilosu görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük patates de değiller. Şöylece göstereyim size. İstediğimiz kadar büyüklükte. on üç T L BİM marketlerde. Evet, en hesaplı patates arkadaşlar. Portakal yirmi üç T L. Evet arkadaşlar, portakal yirmi üç T L. Şöyle bir kilo portakal alalım.
Evet arkadaşlar, Bim marketlerde en ucuz patates on üç T L. Portakal bu en ucuz olanlardan yirmi üç T L. Mandalina yirmi dokuz T L. Süt yirmi dört T L. Solo margarin on beş T L arkadaşlar. sekiz kiloluk hero kırk dokuz T L. otuzlu yumurta yüz elli beş T L arkadaşlar. on beşli yumurta yine seksen yedi T L. Evet, erişteler arkadaşlar el kesmesi ve çok yakın. Evet, güzel bir erişte. Şöyle bir bakalım. Evet, gerçekten el kesmesine çok yakın arkadaşlar. yirmi dört T L. Evet, güzel erişteler. Arkadaşlar, eriştenin güzelliği gerçekten bakın. El kesmesine çok benziyor. Ve mantı, fırınlanmış mantı yirmi dört T L yine arkadaşlar. Erişteyle aynı fiyatta. Tel şehriye on bir T L arkadaşlar. Arpa şehriye on bir T L arkadaşlar. Bim marketlerinde ucuz olan ürünler yine arpa şehriye yirmi iki T L. Ankara. İnce uzun makarna arkadaşlar on bir T L. Gerçekten e, makarna ucuz olan, en ucuz olan makarnalar arkadaşlar. Bim marketlerinde. Az önce birkaç markete girdim ve bu kadar ucuz değildi değerli takipçilerim. Ve Ankara makarnası salyangoz tipi arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel. Ankara makarnası yirmi iki T L. Fiyonklu makarnalar da on bir T L. Yine spagetti on bir T L arkadaşlar. Bir tane de alalım.
Pastel paketli arkadaşlar on yedi T L. Ama gerçekten güzel bir makarna. E, en hesaplı yine BİM'de arkadaşlar. Yine pasta ve neta hmm, yine arkadaşlar görüyorsunuz on yedi T L. Nohut. Şaban nohut gerçekten güzel arkadaşlar. Nohutun güzelliği belli zaten. İri. İki çeşit var burada. seksen iki T L. Ee, Şaban nohut elli bir T L. Kuru fasulye de yine aynı şekilde elli dokuz T L. Yeşil mercimek elli dokuz T L. Kırmızı mercimek arkadaşlar yine Şaban otuz sekiz T L. Bir tane de bundan alalım. Ee, arkadaşlar yerli olan kırmızı çok hoş gözüküyor. Kırmızı daha güzel, kırk T L. Merak ettim arkadaşlar. İkisini de pişireceğim. Hangisi acaba daha güzel olacak? Ee, koyu renk olan kırk, açık renk, biraz açık renk olan arkadaşlar otuz sekiz T L. Ara yerde hemen hemen otuz sekiz elli T L. iki T L var ara yerde. Onu bir deneyeceğim. Bir daha ona göre alacağım. İnce düğür yirmi bir T L. Pilavlık bulgur yirmi bir T L. Evet, bir tane de bulgur alayım. Yine arkadaşlar efsane pirinç otuz üç T L. Efsanenin kırk altı T L yine Yasemin kokuyor demiş. Bir baldo pirinç arkadaşlar altmış yedi T L. Basmati pirinç altmış iki T L. Ekonomik pilavlık pirinç yetmiş dokuz T L. Yerli pirinç yüz yedi T L arkadaşlar. Efsanenin yerli pirinci yüz yedi T L. Yine Osmancık pirinç yüz on yedi T L. Baldo pirinç yine yüz altmış iki T L arkadaşlar. Yine zeytinlerimize bir bakalım arkadaşlar. iki kilogramlık zeytin gördüğünüz gibi yüz doksan dokuz T L.
dört yirmi dört T L. Ayçiçek yağı iki yüz seksen dokuz T L. Yine Sunar mısır yağı iki yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Ayçiçek yağı yine Pet Olin üç yüz yedi T L. En uygun fiyat yine BİM'de arkadaşlar. Yağ fiyatlarında. Şöyle bir şekeri göstereyim size. iki kilogram toz şeker, kristal toz şeker arkadaşlar yetmiş dört T L. beş kilogram toz şeker Şafak yüz yetmiş dört T L. beş kilogram Özlüm un doksan dokuz T L arkadaşlar. beş kilogram un doksan dokuz T L. Ve efsanenin unu seksen dokuz T L. beş kilogram. on kilogramlık Peros arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dokuz T L. Alo yine e, kaç kiloluk? on kiloluk. on kilo alo arkadaşlar üç yüz yirmi dokuz T L.